Ses deneme 1 2. Evet. Selam arkadaşlar. Şu an yayın adı Sahur Yayını olarak geçiyor değil mi? Uzun süredir maalesef video atamadım. Telif olayları falan oldu. Yani uğraştım biraz. O yüzden anca yayın açabildim arkadaşlar. Bundan sonra yayınları devam ettirmeyi düşünüyorum. Birazdan yeni bir sahur yayını yapmayı düşünüyorum aslında. Yani evet, uzun süre yoktum. Maalesef. O yüzden yani artık birazdan yayın açabilirsem her şey yoluna anlamına gelir. Ama yani bilmiyorum. Açabilir miyim, açamaz mıyım bilmiyorum. Yani normal olsa Forza yayını falan yapardım ama maalesef Forza şu an yüklü olmadığından o tür yayınlar falan da yapamıyorum. Pek de yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar yani. Son zamanlarda kanal düşüşte biraz. Yani bu şekilde yeni videolar da gelecek aslında ama onlara daha var. Yani nasıl olacak bilmiyorum şu an. Kanalı bir şekilde bir yola sokmaya çalışıyorum. Doğru düzgün bir yola. Yani sırada Unreal Engine dersi falan gelebilir belki. Bilmiyorum. Ders işlerini bıraksam mı artık onu da bilmiyorum. Unreal Engine derslerini falan. Oyun yayınları daha çok seviliyor. Aslında aklıma güzel bir şey geldi. Şöyle bir Call of Duty Mobile yayını açmamız yok mu? Bekleyin arkadaşlar.
Şimdi yayını kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.